Arkadaşlar size Ali Cabbar şarkısı söyleyeceğim. İlk önce abone olmayı unutmayın. Şimdi söylüyorum, hadi bismillah. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Akşama düğün var oğlum hadi askere. Hadi yolu başına yükünü alıp gitmiş. Akşama düğün var yürü Ali Cabbar. A- Yükünü alıp gitmiş askere. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yürü Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Bu kadar.